Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC Coin hakkında konuşacağız. Bu sabah itibariyle LUNC Coin'de birazcık yükseliş gördük. Bununla ilgili detayları paylaşacağım. Bunun yanı sıra önemli de bir teklif sunuldu. Bunu da yine sizlerle birlikte incelemeye çalışacağız. Şimdi dilerseniz ilk olarak LUNC'taki genel tablodan başlayalım. Son 24 saatte %3.92'lik yükseliş görüyoruz fiyat bazlı. Bunun yanı sıra hacme baktığımız zaman hacimde %34'lük bir gerileme olsa da şöyle baktığımız zaman son saatlerde 22 milyon dolar seviyesine yükselmiş durumda. Yani yaklaşık 2,5-3 milyon dolarlık bir yükseliş var. Ama yine de son 24 saate bakacak olursak bir gerileme olduğu söylenebilir. Hacim açısından konuşuyoruz. Market cap'e baktığımız zaman yine fiyatla doğru orantılı bir yükseliş var. 79. sıraya yeniden yükselmiş oldu. Bunun yanı sıra hacimde de 91. sırayı şu anda koruyor LUNC Coin. Genel piyasalara bakacak olursak aslında birkaç coin dışında, yani Solana ve işte Tron dışında aslında çok fazla bir yükseliş görmüyoruz. AVAX da yine aynı şekilde biraz daha stabil bir ilerleyiş görüyoruz. Biraz daha Bitcoin odaklı bir ilerleyiş görüyoruz. Bunda bazı belirsizlikler açıkçası sebep olmuş durumda. Yani Bitcoin'deki belirsizlikler, işte Fed'in faiz arttırımı beklentisi vesaire derken bunlar piyasaya etki etmiş oldu ki zaten bakacak olursak korku açgözlülük endeksine baktığımız zaman 56. sıraya kadar çekilmiş olduğunu görüyoruz. Evet, bir nötrlük var 56 ortalama seviyelerde, fakat 59 seviyelerini görmüştük biliyorsunuz. Dün 59 seviyelerindeydi. Bugün 3 puan düşerek 56'ya geriledi. Böyle de olunca tabii ki insanların biraz daha beklemeye geçtiğini söyleyebiliriz. Bitcoin'e baktığımız zaman zaten %50'lik bir hacim kaybı söz konusu. Buradan zaten insanların beklemeye geçtiğini anlayabiliriz. Biraz daha yavaşlama söz konusu, biraz daha yatay ilerleyiş söz konusu. LUNC da bu fırsattan istifade artık öyle diyebiliriz. Bu sabah itibariyle birazcık yükseliş yaşadı. Bu diğer işte stabil ilerleyişine karşı koyarak biraz daha hareketli bir sabaha uyandık. Grafik aşamasında bakacak olursak bizleri biraz daha güzel bir tablo karşılıyor. Biliyorsunuz dün akşam saatlerinde paylaştığımız videoda 80 seviyesine yeniden bir gerileme olabileceğini söylemiştim ki bu da gerçekleşti ve oradan yukarı yönlü ivmeyi başlattı. Şu andaysa yeniden 84 seviyesini denemeye çalışıyor, deniyor diyebiliriz. Benim beklentim buradan açıkçası biraz aşağı yönlü ilerleme gelebileceği yönünde. Belki 82-83 seviyelerine yeniden bir çekilme görebiliriz. Asıl beklentim oradan sonra bir yükseliş olması yönünde ama tabii ki bunların hepsi benim kendi beklentim. Bunları da söylemek istiyorum. Şimdi dilerseniz bahsettiğimiz oylamaya bir geçelim. Oylama şu arkadaşlar, marka maskotu Kitty, yani yavru kedi. Şimdi neden böyle bir başlık var? İlk olarak onu söyleyelim.
Bu teklifin ama ana amacı şu. Biliyorsunuz Shiba'nın işte bir köpek simgesi var. Doge'un bir simgesi var. İşte Wojciech'in bir simgesi var. Baktığımız zaman Pepe'nin bu tarz coinlerin bir simgeleri var. Bir maskot tarzında bir şeyleri var. Bir hayvan simgeleri var. LUNC için de aynısının olması düşünülüyor. Yani teklif bu aslında. Şunu çevirecek olursak Doge ve Shiba benzer şekilde LUNC'un da maskot markası olarak bir hayvanı olmalıdır. Astronot kaskı ayarında da iyi görünecek bir kedi olmalı demiş. Şimdi LUNC biliyorsunuz zaten daha böyle işte gelecek odaklı, işte ne bileyim uzay konseptli bir şey ayarlanabilir diye düşünüyorum. Kitty demiş. Tabii burada yavru kedi dışında başka hayvanlar da kullanılabilir. Burada illa yavru kedi olacak diye bir şey söz konusu değil. Fakat şöyle bir durum var. Luna'nın simgesi zaten belirliydi. En başından beri işte hafif ay simgesi var. Geleceği biraz daha vaat eden bir yapıda. Böyle bir şey söz konusu olduğu zaman yani zaten halihazırda öyle bir simgesi olan coin'i nasıl hayvana çevireceksiniz? Bir meme coin olacak o zaman. LUNC o zaman baktığımız zaman yani bir artık meme coin'e dönüşmüş olacak. Burada da yani bakış açısı insanların değişebilir. Biraz daha farklı bir artık kademeye girmiş olacak. Bu sebeple bunun doğru bir şekilde yansıtabileceğinden ben emin değilim. İnsanlara doğru akmayabilir, doğru geçmeyebilir. Bu sebeple bunun zarar vereceğine ben eminim açıkçası. Çünkü biraz daha yapay duracak. Yani Luna'nın zaten halihazırda bir simgesi var. İşte kedi olsun, köpek olsun, ne bileyim dinozor, başka bir şey yaptığınız zaman bu sefer çok yapay duracak. Evet, hani ekleme bir şeyler yapılabilir. Çünkü simge aynı zaten. Hani ona bazı eklemeler yapılabilir belki. Ama bu marka maskotu direkt olarak böyle bir değişime uğraması LUNC'a zarar verecektir diye düşünüyorum. Sizler de lütfen fikirlerinizi yorumlarda belirtin. LUNC'da durumlar böyle arkadaşlar. Genel olarak sizlere hem grafik aşamasında ne durumda olduğunu hem de bu teklifi sizlerle paylaşmak istedim. Tabii şu anda oylamaya geçmiş değil. Yani sadece bir teklif oylamaya geçmesi durumunda da geçebileceğini açıkçası düşünmüyorum. Çünkü LUNC'un çok sıkı kuralları olan, çok katı kuralları olan doğrulayıcıları var. Bu doğrulayıcılar işte CZ'nin mesela işte LUNC'un başına geçmesine bile hayır oyu verdi. Böyle düşünecek olursak LUNC'un işte simgesinin değişmesine bile en basitinden izin vermeyeceklerdir. Bu sebeple bu oylamaya gelirse eğer çok rahat bir şekilde hayır oyu olacağını düşünüyorum. Sizler de dediğim gibi lütfen fikirlerinizi yorumlarda belirtin. LUNC'da durumlar böyle arkadaşlar. Yeniden 84 seviyelerini test ediyor şu anda.
Umarım bu seviyeler kırılır. Yani benim beklentim buradan aşağı yönlü ivme yönünde biraz daha çekilme bekliyordum. Ama buranın kırılması durumunda da 86 ve sonrasında 90 seviyelerine kadar yükselişler görebiliriz. Şu an için dediğim gibi hani hacim düşük olduğu için belki buradan bir tepki tekrardan görebilir. Ama eğer burası kırılırsa da yukarı yönlü 90 seviyesine kadar bir yükseliş görebileceğimiz yönünde inancım söz konusu. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Herhangi bir coin alırken bu LUNC coin olsun, başka bir coin olsun, kendi araştırmalarınızı, kendi analizlerinizi, kendi yorumlarınızı yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin diyorum. Dediğim gibi umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, sizlere MEXC borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda MEXC borsasında 20 USDT değerinde çok kolay bir şekilde kazanabileceğiniz etkinlik var. Yapmanız gerekenler bizim linkimizde MEXC borsasına kayıt olmak. Sonrasında da 7 gün içerisinde, eğer işte vaktiniz varsa o gün içerisinde, yoksa bu 7 gün içerisinde de yapabilirsiniz. KYC doğrulamasını tamamlamak. Bunu yaptığınız takdirde 20 USDT değerinde vadeli işlem bonusu kazanacaksınız. 20 USDT'yi kazandıktan sonra eğer 15.000 dolarlık, yani 15.000 USDT değerinde vadeli işlem hacmi oluşturursanız hem siz hem biz 5MX ödül kazanıyorsunuz. Bunu da yine sizlerle paylaşmak istedim. Yapmanız gerekenler dediğim gibi çok basit. Açıklamadaki linkten veya yukarıdaki çıkan karttan MEXC borsasına kayıt olarak bu etkinliğe katılabilirsiniz. Şimdi videomuza devam ediyoruz.